Koronanın çaresi var. Mesela ben Cumhurbaşkanlığı halkla ilişkileri aradım, açmadılar. Ya şimdi havadan karadan operasyon lazım buna. Virüse yani. Havadan klor gazı atılacak. Yerden de kuşburnu, nar çiçeği. İptal işte ya.
Kim diyor abi bunu?
Ben diyorum karadan yani kuşburnu içilecek, nar çiçeği, havadan da klor gazı atılacak gökyüzüne. Gökyüzü komple virüs ya. Abi uzaylılar da yapmış olabilir uzaylılar. Mesela şöyle Amerika Mars'a yolcu götürecek diyor. Yani uzaylılar da düşünüyor. Onlar da Allah yarattı. Uzaylıların şeyi olabilir yani. Planı. Mesela herkesin bir hayali var ama virüs girince hayal olmuyor.
Klor gazı neden abi? Kuşburnu'yu anladık. Klor gazının mantığı ne?
Şimdi klor şöyle. Çeşme aktığı zaman klor olmayınca o su içilmiyor. Neden? Bakteri öldürüyor klor. Bak, doğru mu yani? Doğru. Ha. Ha bak doğru. Şimdi klorlanması lazım. Şey, la bu ne la bu kafana kırık.